Sabah kalktığımda ilk işim perdeyi açmak oldu. Dışarıyı görür görmez "Kar!" diye çığlık attım. Her taraf bembeyaz olmuştu. Her gün sallandığım salıncağın üzeri de karla kaplanmıştı. Koşarak salona geldim. Çok sevdiğim Tonton dedem yine erkenden kalkmış tesbih çekiyordu. "Dede, dışarıyı gördün mü? Kar ne güzel de yağmış değil mi? Beraber dışarı mı çıksak?" dedim. Dedem elindeki tesbihinin son taşı ile birlikte
Ya Hafız
dedi ve bıraktı. O güler yüzünü bana çevirerek
"Kahvaltı yapmadan mı güzel torunum? Evvela güzelce karnımızı doyuralım, güç kuvvet, sağlık kazanalım. Sonra çıkarız"
dedi. İçim içime sığmıyordu. Annemin hazırladığı nefis kahvaltıyı yerken bir taraftan da dışarıda yapacağım kardan adamının ve oynayacağım kar topunun hayalini kuruyordum. Nihayet kahvaltımız bitti. Dedemle beraber sıkıca giyinip dışarı çıktık. Bembeyaz karı yakından görmenin heyecanıyla parka doğru koştum. Yerlerin buzlu ve kaygan olabileceği hiç aklıma gelmemişti. Ayağımın kaymasıyla yerden kesilmesi bir oldu. Kendimi bembeyaz karların üzerinde buldum. Ben düşerken dedemin yine sabah söylediği o zikri söylediğini işitmiştim.
Ya Hafız.
Çok şaşırmıştım. Hiçbir yerim acımamıştı. Buzun üzerinde düşmüş olsaydım belki de şimdi acılar içinde kıvranıyor olacaktım. Dedem yanıma geldiğinde, "Dede, ben düşerken söylediğin zikrin anlamı ne?" diye sordum. Dedem,
Ya Hafız Yüce Rabbimizin isimlerinden bir tanesi sevgili torunum. Rabbimiz El Hafız ismiyle biz kullarını tüm belalardan korur
dedi. Şimdi anladığım sevgili dedeciğim, Allah beni El Hafız ismiyle ne de güzel korudu.